Uzman Forex'in değerli izleyicileri, özellikle altın fiyatında da dünkü gelişmeler etkili oldu. Dün gün boyunca altın onsunun 1576 dolar ile 1583 dolar arasında hareket ettiğini gözlemiştik. Ancak yine akşam saatlerinde işte İspanya'nın kredi notunun 2 puan düşürülmesiyle beraber Euro dolar paritesinin dolar lehine olması, yani doların yükselmesi altına da olumsuz yansıdı ve altın 1550 dolarlara kadar akşam saatlerinde bir iç piyasa kapandıktan sonra gerilediğini gözledik. Ve dolayısıyla bugün itibariyle de Uzak Doğu ve Asya borsalarında 1547 dolardan güne başladı. Bir ara 1545 dolar desteği de test edildi. Ancak şu anda 1548 dolardan işlem görüyor. Ama gün içinde Amerika piyasaları açıldığında oradan da bir miktar gerilemeler gelir. Yani dolar bir miktar da euro karşısında toparlanırsa teknik olarak 1545 dolar ons desteği var. Bunun kırılması halinde 1537 dolar ons seviyeleri de görülebilir. Dolayısıyla altında aşağı yönlü dalgalı seyir bugün de dış piyasalarda devam edecek diye düşünüyoruz. Bu arada iç piyasada da dolar TL şekillenen bir 24 ayar altının gram fiyatı var. Dün hem dışarıda altının onsunun çok dar aralıkta hareket etmesi hem de dolar TL'nin neredeyse sabit bir seviyede kalmış olmasının etkisiyle 24 ayar altının gram fiyatı da 92.95-93.20 TL aralığında hareket etti ve gün sonunda da 93.10 TL'den kapanmıştı. Bugün ise hem altının onsundaki gerileme hem dolar TL'deki sabit fiyat nedeniyle 91.50 TL seviyelerinden bir açılış olmasını bekliyoruz 24 ayar altının gram fiyatını iç piyasada. Olası dış piyasalardaki gerilemenin de aynı oranda içeride de yansıma bulabileceğini söyleyebilirim. Dolayısıyla 91 TL seviyeleri tekrar görülebilir gün içinde ve dolayısıyla dış piyasalardaki görülme paralel bir seyir izleyecektir. Özellikle düşüş trendi sırasında bir miktarda yerlilerden de satışlar geliyor. Panik satışları da olabiliyor. O bakımdan şu anda altında dış piyasalar duyarlı, içeride dolar TL ile şekillenen ve bu arada dolar TL'nin sakin seyrinin de etkisiyle bir miktarda dışarı duyarlı bir seyir olacak gibi görünüyor.